Hazırım. Oynat. Baştan alıyorum. Geçmiş olsun. Kaç oldu saat? Ebu Nasr el-Farabi, ikinci öğretmen. Meşai felsefenin İslam dünyasındaki kurucu ismi. Hicri iki yüz elli sekiz, miladi sekiz yüz yetmiş bir senesinde bugün Kazakistan sınırları içerisinde kalan Otrar, o günkü adıyla Farab şehri yakınlarındaki Vesiç'te doğdu. Samaniler Devleti'nin önemli şehirlerinden biri olan bu merkezde ilk tahsilini tamamlayan Farabi, daha sonra Buhara, Semerkant, Merv ve Belh şehirlerine seyahat etti. kırk yaşından sonra yaklaşık dokuz yüz on senesinde Bağdat'a geldi. Bu dönemde kozmopolit bir yapıya sahip olan ve İslam dünyasının en önemli felsefe bilim merkezi olan Bağdat'ta İbn Serraç'tan belagat ve beyan, Nesturi bir Hristiyan olan Ebu Bişr Metta ve Yuhanna bin Haylan'dan ise mantık ve felsefe okudu. Farabi'nin Bağdat'taki öğrencileri arasında Yahya bin Adi ve İbrahim bin Adi gibi filozoflar bulunur. yirmi yıla yakın bir süre Bağdat'ta kaldıktan sonra Halep üzerinden Dimeşk'e, oradan Mısır'a geçti. Mısır ertesinde yeniden Dimeşk'e gelen Farabi, Hicri üç yüz otuz dokuz, miladi dokuz yüz ellide mütevazı bir yaşamın ardından burada vefat etti. İslam düşünce geleneğinin Farabi'ye verdiği El-Muallim-ü Thani, yani ikinci öğretmen lakabı onun önemini anlatmak için aslında yeterlidir. Tümden gelimsel mantığın esasını teşkil eden tanım ve kıyas teorisini sistematik bir şekilde tesis ettiği için birinci öğretmen denilen Aristoteles'e atfen, aynı rolü İslam dünyasında oynayan Farabi'ye ikinci öğretmen denilmiştir. Bunun yanı sıra Farabi, ahlak ve siyaset felsefesi, metafizik ve din felsefe ilişkileri etrafındaki görüşleriyle İslam felsefe geleneğinin tartışmasız kurucu isimlerinden biri haline gelmiştir. Farabi'nin en meşhur eseri Erdemli Şehir şeklinde kısaltılabilecek Ara'u Ehlil Medinetil Fazıla'dır. Bu eserinde Farabi siyaset ve ahlak felsefesini metafizik ilkelerle güçlü bir şekilde ilişkilendirerek tesis etmiş ve pratik felsefenin İslam dünyasındaki gelişimi üzerinde kesin bir etki sahibi olmuştur. Onun pratik felsefe ve metafizik içerisinde değerlendirilebilecek diğer eserleri arasında Es-Siyasetül Medeniye, Tahsilus Saade, Et-Tenbih ila Sebili Saade gibi eserleri bulunur.
Bu eserlerinde pratik felsefeyi teorik ilkeleriyle birlikte ele almış, ahlaki yaşantının gayesi olarak vazettiği mutluluğun mahiyeti ve mutluluğa götüren erdemlerin genel çerçevesi üzerinde durmuştur. Filozofun bilimlerin sayımı olarak tercüme edilebilecek İhsa'ul Ulum adlı eseri bilimler tasnifiyle ilgilidir ve diğer eserlerinde olduğu gibi bu eser de İslam düşüncesindeki ilimler tasnifi geleneği üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. Onun Kitabül Millesi dinin mahiyeti üzerinde durur ve din felsefe ilişkileriyle ilgili tarihsel bir çerçeve inşa eder. Burada dini ve felsefi düşüncenin tarihsel gelişimi ve ilişkisiyle ilgili filozofa özgü bir çerçeveye şahit oluruz. Kitabül Huruf yani harfler kitabı bir metafizik eseri olarak değerlendirilebilir. İki bölümden oluşan kitabın ilk bölümünde metafiziğin konusu üzerinde durulurken ikinci bölüm Kitabül Mille ve İhsa'ül Ulum'da görülen nübüvvet ve medeni ilimler teorisine ayrılmıştır. İki kitaptan ayrı olarak burada özgün bir dil teorisi de gözlemlenir. Bu ana eserler dışında Farabi, Aristoteles'in mantık külliyatının tümünü ya şerhler ya da özgün telifler aracılığıyla yeniden ürettiği ve bu yolla İslam dünyasındaki mantık disiplinini yeniden inşa ettiği kapsamlı bir mantık külliyatına sahiptir. Son olarak Farabi'nin Yeni Eflatuncu İskenderiye Okulu'na özgü Aristoteles-Eflatun uyumunu savunduğu iki filozofun görüşleri arasında uyum diye tercüme edilebilecek El-Cem Beyne Ra'yil Hakimeyn adlı eserine, Aristoteles'in metafiziğinin konusunun ne olduğunu açıklamaya hasredilmiş Agrazul Hakim'ine işaret edilmelidir. Bunlardan ayrı olarak Farabi, musiki, akıl, felsefe öğrenimi gibi konularda irili ufaklı birçok eser telif etmiştir. Farabi felsefesinin dört temel alan etrafında teşekkül ettiği söylenebilir. Bunlardan biri pratik felsefe alanı, ikincisi metafizik, üçüncüsü mantık, bilimsel yöntem ve epistemoloji, dördüncüsü ise din felsefe ilişkileri alanıdır. Onun pratik felsefe alanındaki temel soruları şöyle ifade edilebilir. Ahlaki yaşantının gayesi olarak en yüce mutluluğa ulaşmanın yolu nedir? Gerçek mutluluk ve ona ulaştıran yollarla ilişkisi bakımından ahlaki, siyasi ve toplumsal yaşantı nasıl ele alınabilir? Yönetim tarzlarını buna göre kategorize ettiğimizde hangi yönetim biçimlerinden bahsedebiliriz ve bunlardan hangisi siyasi, toplumsal organizasyonun mükemmel biçimini yansıtır? Bu sorular etrafında Farabi, mutluluğu ondan başka bir gayenin artık bulunmadığı nihai amaç olarak belirler ve insan için bu amacın kendi özünü gerçekleştirmekten başka bir şey olmadığını söyler. Dolayısıyla insani mutluluğun ön şartı insanın ben neyim sorusunu sorması, onu insan yapan şeyin ne olduğu üzerine düşünmesidir.
Ona göre insanın özü nereden geldiği, nerede olduğu ve nereye gittiği sorularına cevap vermesini sağlayan düşünme kabiliyetinde kendisini gösterir. Dolayısıyla mutluluk, insanı hayvanlardan ayıran bu kabiliyetin mükemmelleştirilmesinde yatar. Fizik, matematik ve metafizik gibi teorik bilimlerin tahsiliyle bu kabiliyeti mükemmelleştirdiğinde insan, Farabi'nin nazari, teorik erdemler dediği üstünlüklerle donanmış olur. Bununla beraber Farabi felsefeyi bilmek ve bilmeye uygun bir şekilde eylemek şeklinde tanımladığı için yalnızca teorik yetkinleşmeyi yeterli görmez. İnsani yetkinlik pratik bir yetkinleşmeyi de gerektirir. Teorik bilimler sayesinde iyi nedir sorusunun cevabını öğrenmiş olabiliriz. Peki bu teorik cevap pratik normlar alanına nasıl taşınabilir? Böylece Farabi bu soruyla iyi nedir sorusunu geride bırakır ve ne iyidir sorusuna, bir başka deyişle ne yapmalı sorusuna geçiş yapar. Bu sorunun cevabını inşa edecek normatif etik alanı Farabi'de ahlak ve siyaset felsefesi tarafından kurulur. Bu minvalde iyilikle nitelenen erdemlerin ve kötülükle nitelenen erdemsizliklerin neler olduğunu ortaya koymak için Farabi, psikolojideki güçler teorisiyle ilişkili kapsamlı bir erdemler ve erdemsizlikler şeması inşa eder. Buna göre düşünme gücünün erdemi hikmet, arzu gücünün erdemi iffet, gazap gücünün erdemi ise cesarettir. Onları erdem yapan şeyi belirlerken altın orta veya itidal fikrine müracaat eden filozof, erdemsizlikleri de bu itidalden sapmalarla tanımlar. Burada inşa edilen normatif etik alanının tahsiliyle birlikte insan, Farabi'de pratik bilgeliğin öğrenilmesi anlamında fikri erdemlere sahip olmuş olur. Ne yapmalı sorusuna cevap veren normatif alanı takip eden üçüncü aşama, nasıl yapmalı sorusuna tamamen pratik bir yolla cevap veren uygulamalı etik sahasıdır. Bu sahada erdemi öğrendikten sonra insan erdemli olmak için eyler ve yaşar. Böylece nazari ve fikri erdemleri takiben ahlaki erdemleri de elde ederek yetkinliğini tamamlamış olur. Farabi için bu ahlaki yetkinleşme aynı zamanda ona uygun siyasi ve toplumsal bir ortamı gerektirir. Bu açıdan filozof ahlaki yetkinleşme süreçleri hakkında konuşurken insanın politik bir canlı olduğunu hiçbir zaman aklından çıkarmaz. Bu nedenle ahlaki yetkinleşmenin amacına nispetle toplumsal ve siyasi organizasyonları taksim eder ve güçlü bir siyaset ve toplum teorisi inşa eder.
Bu minvalde şehir dediği toplumsal ve siyasi organizasyonları önce erdemli ve erdemsiz olmak üzere ikiye ayırır. Erdemsiz şehirleri ise cahil, günahkar, değişmiş ve sapkın şehirler olmak üzere dört ayrı kategoride inceler. Cahil şehirler ahlaki yaşantının gayesini bilmeyen ve bu nedenle tamamen yanlış gayeleri hayatlarının merkezine yerleştiren toplumlardır. Bu şehirler ya fiziksel ihtiyaçları karşılamayı, ya maddi zenginlik elde etmeyi, ya bedensel hazları, ya onur ve şerefi ya da egemenlik ve iktidarı nihayet ya da hiçbir kriter olmaksızın herkesin kendi arzusunca yaşamasına imkan veren özgürlüğü gaye beller. Hepsi de yanlış gayeler etrafında kurulan bu şehirlerin insana özgü yetkinlik ve ahlaki yaşantıyı imkansızlaştırdığını düşünür Farabi. Ona göre günahkar şehirler ise gerçek gayeyi bildikleri halde onun aksine davranan şehirlerdir. Bu şehir ahalisi bilir fakat bildiğine uygun eylemez. Değişmiş şehirlere gelince onlar erdemli şehri kuran doğru gayeler ve ilkeleri ilga edip yerine bozuk ilkelerin konulduğu toplumsal teşekküllere karşılık gelir. Nihayet cahil şehirlerin sonuncusu olan sapkın şehirler yöneticilerinin kendilerini filozof sayıp yanlış ilkeleri halka erdemli ilkeler gibi sunduğu ve halkın da buna inandığı, böylece kendilerini erdemli saydığı şehirlere tekabül eder. Farabi bu erdemsiz şehirlerin karşısına erdemli şehri yani El Medinetül Fazıla'yı yerleştirir ve bir peygamber filozof ya da ona tabi bir filozof tarafından yönetildiğini tasavvur ettiği bu şehrin ahlaki yaşantıyı inşa eden teorik ve pratik esasları hayata geçirerek hakiki mutluluğu amaçlayan tek siyasi toplumsal teşekkül olduğunu savunur. Farabi'nin en az pratik felsefe kadar etkili olduğu bir diğer alan metafizik sahasıdır. Burada Farabi'nin temel sorusu şöyle ifade edilebilir. Birden çok nasıl meydana gelir? Bir başka deyişle evrende gördüğümüz mevcutlar çokluğunu tek bir ilkeye bağlayarak nasıl açıklarız? Bu soruya Farabi sudur teorisiyle cevap verir. Farabici metafizik ve kozmolojinin esasını oluşturan sudur, esasen yeni Eflatuncu bir kökene sahip olmakla birlikte Farabi'nin elinde yepyeni bir forma kavuşmuş, Aristotelesçi nedensellik teorisi ve Batlamyusçu astronomi ile birleşerek eksiksiz bir kozmolojik teori haline gelmiştir. Peki sudur nedir? Sudur, evrenin hiyerarşik bir sıra düzeni içerisinde her şeyin kaynağında bulunan Tanrı'dan taşma yoluyla meydana gelmesi demektir. Bu bakımdan Farabi, evrenin yoktan değil Tanrı'dan meydana geldiğini savunur. Peki nasıl?
Nasıl ki güneşin ışıklı olmasıyla ışıtması, ateşin sıcak olması ile ısıtması arasında bir mesafe yoksa, Tanrı'nın da var olması ile var etmesi arasında bir mesafe yoktur. Ateşin sıcaklığı ısıtmasını, güneşin ışıklı olması ışıtmasını gerektirir. Aynı şekilde Tanrı'nın var olması da var etmesini gerektirir diye düşünür Farabi. Filozofların zatı yani varlığı gereği var eden manasında mucibun bizzat tabiri işte bu anlama gelir. Bu düşünceye göre Tanrı'nın var etmesi var olmasına zorunlu bir şekilde bağlı olduğu için Tanrı'nın var olduğu ama var etmediği bir an tasavvur edilemez. Böylece alem zamansal açıdan öncesiz yani kadim bir şekilde Tanrı'dan zorunlu olarak taşar ve ondan ilk feyezan eden yani taşan gayrimaddi varlıklara tekabül eden ayrık akıllardan başlayıp maddi evrene gelinceye değin oluş devam eder. Metafizikle ilgili olarak Farabi'nin zikredilmesi gereken önemli bir diğer katkısı metafiziğin konusunu kendi çizgisinde olduğu gibi Tanrı değil, varlık olmak bakımından varlık olarak belirlemesidir. Onun bu yöndeki değerlendirmesi daha sonra İbn Sina'nın metafiziğin konusu ve kapsamı ile ilgili görüşlerine de ilham vermiştir. Farabi'nin mantık, epistemoloji ve bilimsel yöntem alanındaki katkılarının merkezinde ise mantığı tasavvur tasdik ayrımı üzerinden kavramlar ve önermeler mantığı olarak sistematik bir şekilde yeniden tasnif etmesi ve özcü epistemoloji etrafında tümden gelimsel yöntemi bu mantıksal çerçeveye başarılı bir şekilde oturtması bulunur. Ayrıca dil-mantık ilişkisi etrafında geliştirdiği ve mantığı düşüncenin grameri olarak vaz eden yaklaşımı İslam dünyasındaki dil-mantık tartışmaları açısından önem arz eder. Onun mantıkla ilgili katkıları bu alanla ilgili çalışmaların İslam dünyasındaki seyrini önemli ölçüde tayin etmiş ve daha önce dediğimiz gibi onu ikinci öğretmen katına yükseltmiştir. Din felsefe ilişkisi söz konusu olduğunda Farabi, dini ve felsefi bilginin birbirini tamamlayıcı yönüne dikkat çeker. Bu noktada Farabi, felsefenin dini bilgi aracılığıyla erişilebilecek hakikatlere nazari bir yolla filozofu eriştirebileceği düşüncesiyle bir yandan rasyonel hakikat araştırmasına bağımsız bir alan sağlamışken, dini bilginin felsefi hakikatlerin pratiğe ve tikel durumlara aktarılabilir ifadesini teşkil ettiği vurgusuyla da iki bilginin ortak bir kaynaktan beslendiği düşüncesine vurguda bulunmuştur.
Fârâbî, İslam dünyasında felsefi düşüncenin sistemleşmesi ve tamamen bağımsız bir rasyonel etkinlik sahası olarak ortaya çıkması noktasında kurucu bir role sahiptir. Bu yönüyle Farabi'nin eserleri mantık, ahlak, siyaset ve metafizik alanlarında gerçek bir klasik haline gelmiş, sonraki yüzyıllar boyunca yürütülen tartışmaların kendisi üzerinde şekillendiği bir temele dönüşmüştür.